Koruyun beni. Geçiş yapıyorum karşıya. Koru beni. Koru lan beni.
Yanıma gel oğlum.
Bulamadım silah.
Tamam. Adamlar tarıyor moruk.
Bak bir de ölmüş bak. Y***ın kafası. Bir video çekiyorum hemen video s**tin ya.
Lan lan ana.
Çok iyi.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Bıyığın kimin ibnesi?
Nasılsın hayatım?
Beğenin lan.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ne tipsiz bir bayansın sen. O sütyen midir nedir? Oğlum boğulursun boğulur. Kafana niye sütyen geçiriyorsun?
<laughs>
Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Ah, evet.
Lan kapat çeneni siktiğimi, ne çalıyor orada lan?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün P U B G videosuyla tekrar karşınızdayım. Yanımda Alihan var. Ponçik atlıyoruz her zamanki gibi. Ya elimize verecekler ya vereceğiz. Hazır mısın kanka?
Kankam hazırım. Bak bir aydır oynamıyoruz ama hiç bırakmamış gibi nasıl parçalıyoruz Pochinki'yi izle.
Bak kardeşim sekiz yüz elli metreden ölçüyoruz, tamam.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Nedir lan bu, kaydır maydır diyor.
Nereye kaydırıyor?
Parmak atın. Aa bak yukarı kaydırın diyor beyler. Telefondan izleyenler aşağı inene kadar sağ alttaki gibi. Yukarı çekerse elini sol alttan like atabiliyorlar. Bilgisayardakiler de tam ekrandan zaten mouse var, atarsınız beyler. on pardon iki buçuk bin like.
<laughs> on beş on beş.
Evet, üşenmeyelim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu killerin hepsi sizin için gelsin.
Sen yoksan her şey eksik.
Sağda solda. Bak gördün kanka, adamlar analiz et. Yeşil bina. Üst tarafı yeşil bina evde onlar.
Gördüm kanka.
Yeşil binadan buluyordum. Binayı boyadılar, daha da bulamadım.
Boşa yaşıyorsun. Aldığın nefes kim ibne?
Yeşil bina olan da düşman var işte. Oradan hesap et. Devam. Ben nereye çıktım? Ben nereye gelmişim?
Neresi burası lan?
Ana karşı adam geçiyor.
Dur kardeşim geçme.
Kanka seslerini alıyorum da silah bulamadım ben ya.
Vallahi ben de bulamamışım. Bakıyorum. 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 Buldum bir şey, şey buldum. Silah.
Aa adam benim eve geliyor. Benim eve geliyor, silah var. Girerse ölürüm ha.
Kanka gir.
Ulan dur.
Girmez, silahım yok.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Bir, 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 Bir önce resmini çizdim.
Bravo bravo bravo.
Dağlara.
Nerede öldürdün onu?
Adam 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 adam. Bir yerden sıkıyorlar lan.
Gelelim Varan ikiye. Vay a**ayım, Varan iki.
Sen boş ver onu, bunu bırak. Karşıdan.
Almış pompalıyı da almış ya. Yok ki silah yok.
Karşı, karşıda var lan.
Kardeşim birini ver, birini ver.
Lan neyi vereyim? Pompalı var. Onda mermisi az.
Olsun.
Lan git.
Dilenci köpek.
Sensin dilenci köpek.
Arkada adam var. Don, donla geziyor. Tamam öldürdüm. Mermi yok, mermi yok.
Ananı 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 ananı.
Yapabiliriz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Silah lazım ama bize.
Ananı yarabbi. Oğlum ha korktum.
Kaç eve gidiyorum ben? Heyecan yaratma salak. Deli misin s**tir git. Heyecan yaratma lütfen.
Kanka bu aşağı sağ sol nasıl yapıyorduk? Dikiz ateş. Açtım lan, şimdi gel. Geçiş yapıyorum karşıya. Koru beni. Koru lan lan beni.
Yanıma gel oğlum.
Bulamadım silah.
Tamam. Adamlar tarıyor moruk.
Bak bir de ölmüş bak. Y***mın kafası. Bir video çekiyorum hemen video s**tin ya.
Lan lan ana.
Çok iyi.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Bıyığın kimin ibnesi?
Öteki nerede?
Dolapta mısın? Gardolapta mısın?
Bak kapı sesi geldi ha yan evden.
Fark ettim bir saniye. Ben de onlar izle.
Sprey değişmiş. Spreyi değişmiş.
Biri gitti kardeşim. Öndekini de gönderiyorum bunun yanına. Nerede öteki nerede? Ee, senin evde. Senin öldürdüğün evde bence.
He.
Bak şimdi nasıl yiyorum onu.
Çık lan dışarı. Sen beni Olur olur yeriz yeriz.
Ulan her taraftalar. Baba ben git. Oo sıkıntı.
Dikkat et bebeğim.
Lan sus lan köylü.
Onlar dikkat etsin moruk. Nereden sıktı kavat bana? Aha.
Ha burada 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 burada.
Çık, çıkart lan kafanı.
Bir kafanı kaldır a**ına koydumun çocuğu. Kafanı kaldır kafanı.
Aha bomba atıyor oğlum. Aha.
Yılan gibi kafası bu çocuğun. Şunun tipine bak.
Vay kafasını. Öteki nerede? Öteki. Bunlar kapışıyordu birbirine. Öteki hangi evde ya? Kanka sarı üstlü mü evde mi? Beyaz üstlü evde mi?
Yeşil binadan dönüp buluyordum.
Altı mavi olan da vurdu beni. Aha ses var.
Aha gördüm. Görmüşüm. Neredeydi lan? Evden vurdu. Gördüm.
Ha, ha.
Tüfek dizi. Gelsene.
Pezevenk ya. Korkak gibi ne? Oba bu da gitti.
Helal lan kardeş.
Kardeşim ben bu oyunu taşırım. Tek taşırım.
O sırtındaki pompalıyı hiç kullanmadın ha.
Nasıl kullanmadım o abi adamı öldür.
Vallahi kullanmadı.
Vallahi onun sayesinde öldürdüm bir adamı.
Vallahi onu vermedim bana, öldüm silahsız.
Ötekinin mermisi yoktu. Lan oğlum izle, kayıt kayıt kontrol var. Var var hiç sıkıntı yok. Alihan seni koymuşlar lan bu sefer ha.
Bana para ver, bana para ver.
Bir saniye.
Ne geliyor?
Ya bak. Nerede o? Burada bir ses duydum moruk. Adam aha burada.
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum. S**erim lan.
Evet abi karşıya fişek attılar. Fişeğe doğru koşuyorum. Bakayım hemen yerini saptadım. Burada bir yerde büyük ihtimal.
Onları indireceğim. iki ve bir takılacağız.
Sesi bile çıkmıyor sulu yemek yemeye.
Aliyan çünkü öldü.
Tabi. Tabi Alihan'a sen silah verme. İki silahla gez.
Oğlum mermi yok mermi.
Aslanım mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Baba adamlara geliyordur. Paraşüt atacak şimdi. Nerede bunlar? Lan dürbünüm de yok ya, nasıl satayım. Eğilerek.
Aha kanka bak orada bir tane senden var.
Lan dur dur.
Bak motor var orada.
Oğlum dur dur.
Niye dikkatimi bozuyorsun? Amcık.
Attı attı. Paraşüt.
Yalnız o şey ha, fişek paraşütü.
Tam biliyorum, bir şey gördüm ben zaten. Alt tapta porno izliyorsun.
Porno mu izliyorsun lan?
Duyduğum anlattığım şeyleri görmüyorsun. Ben söyledim az önce onu. Aha düşman da gördüm. Bak.
İn dereye dereye da al dereden taşları, al dereden taşları da geçti bizden sevdalık.
Fark ettim. Arabadakilerle bir kapışacağız.
Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Yerimi belli etmiyorum kardeşim. Gördün mü? Taktiği görüyor musun taktiği?
Oy.
Yavaş yavaş gidelim. Hepsini yiyelim. Hadi bakalım. Yavaş ol. Ağır.
Bitti. Onları öldürdüler mi? Yok. Öldü mü lan sence? Bir kişi öldü sanki oradan. Bu adam tekmiş burada. Bu ona okeyim. Solda.
Bak smoke smoke.
Aa, çöktüler mi diyorsun drop'a?
Bunlar bunların Allah belasını versin.
Koşuyor drop'a.
Gördüm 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 lan. Kavat ulan kavat ulan kavat ulan. Baba ben bırakır mıyım lan o drop'u sana?
Kelime şahmet getir ulan amına koydum çocuğu.
Sende ses var la.
Dur lan dur, aldım sesi.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Şimdi bunu öldürmeye gelecek. Tamam, onu ben de öldüreceğim. İzle. Bay çaldı adam, çaldı adam. Adamı çalıyorlar, adamı çalıyorlar. Adam çaldı bunlar. İndirdim.
<laughs>
Gülme. Zaten moralimi bozuk.
Şşş, sakin sakin oynayacağız burayı. Bak. Ses geliyor. Bu gitti.
Gidip karınla oynasana lan yarak. Bizde bir şey yok.
Mükemmel, o da bayıldı. Kaç kişisiniz lan?
Helal lan.
Gelin koyayım, hepiniz bir arada gelin.
Tek tek gelin lan. Bir ümit, ananı arvadını bir ümittir bakmak dedim, Magnum çıktı içinden.
Abi
Yok Porsche çıktı a**ına koyayım.
Gülme oğlum şerefsiz.
Evet, son on iki kişi kalmış ve alan daralıyordu. Bu arada beyler.
Evet benim sapık kardeşlerim.
Evet, like atıyoruz ekrana. <laughs> iki bin beş yüzde tekrar yaparım falan diye.
Nasıl beğenmeyeceksin bunu ya? Beğenmeme gibi bir şansın yok ki.
Şimdi kanka bak şöyle düşün. on bir leşin var, on bir kişi kalmış. Oyun başında on bir aldıysan oyun sonunda neden on bir alamayasın ki?
S**tir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
La kasa da kasa ha.
Kasada papel. Kasaya bakamıyorum bir de oyuna bakmaktan.
Sen ne diyecektin? Bir şey diyecektin tam.
Kasada papel bir şeyler diyordum ya. Dur dikkatimi dağıtma benim ya.
Niye dikkatimi bozuyorsun?
Tam üstündeler.
Aa.
Lan tam üstündeler. Drop atmış üstte.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri.
Ne? Ne? Nasıl?
Nasıl yapıyor?
Onun ben daha seni görmedim çocuğu.
Hayır hayır hayır. O, o öyle, öyle, öyle bir öldürüş yok kanka.
Kim hayat?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gavatlara denk geldik. Kendinize iyi bakın. Çıkarken abone ol, olmadığını kontrol edersen sevinirim ve like atmış mısın? Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bir beğenin lan.